Merhaba, Otokoç İstinye Alfa Romeo Satış Nuri ben. Bugün Alfa Romeo modellerimizden Tonale'yi yakından inceleyeceğiz. Karşımızda görmüş olduğunuz araç Alfa Romeo'nun 1.5 160 beygir benzinli mild hibrit motoruna sahip Veloce paketidir. Aracımızda standart olarak full matrix farlar bulunmaktadır. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Çarpışma önleme ve adaptif cruise kontrol sistemi standart olarak sunulmaktadır.
Söyle.
Aracımızda 19 inç elmas kesim jantlar ve Brembo kırmızı fren kaliperleri standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma standart olarak bulunmaktadır. Bunun dışında karartılmış arka camlar standart olarak bulunmaktadır. Araçta sunroof Veloce pakette opsiyonel sunulmaktadır. Ama kampanyamıza özel Eylül ayında hediye olarak sunulmaktadır. Full LED stop farları standart olarak bulunmaktadır. Elektrikli bagaj açma özelliği de yine bu araçta standart olarak sunulmaktadır.
Aracımızın iç detaylarına geldiğimizde deri direksiyon simidi, direksiyon simidinin üzerinde adaptif cruise kontrol paneli, ekran kontrol paneli, direksiyon üzerinde yine start and stop özellikli buton, vites değiştirme pedal shift'ler, 12.3 inç TFT gösterge paneli, yine Alfa Romeo'ya özel tüm araçlarımızda bulunan DNA sürüş modları, kablosuz hızlı şarj özelliği ve yine kablosuz CarPlay ve Android Play özelliği bulunmaktadır. Klimamız çift bölgeli otomatiktir. Ekrandan kontrol edildiği gibi aynı zamanda manuel olarak da klimamızı kontrol edebiliyoruz. Aracımızda 5 farklı renkte ayarlanabilir torpido paneli ambiyans aydınlatması mevcuttur. Harman Kardon ses sistemi Luxury Pack ile birlikte alınabilmektedir. Ve aynı zamanda Luxury Pack ile birlikte deri koltuklar, ön iki koltuk.
Veloce pakete ilave Luxury Pack aldığımızda aracımızda deri koltuklar gelmektedir. Bunun dışında ön iki koltuk elektrikli ayarlanabilir, hafızalı sürücü koltuğu oluyor. Ön iki koltukta aynı zamanda ısıtma ve havalandırma bulunuyor. Direksiyonumuz ısıtmalı oluyor ve Harman Kardon ses sistemi geliyor.
Tamam. Alfa Romeo Tonale ve diğer Alfa Romeo modellerimizi yakından incelemek ve deneyimlemek için Otokoç İstinye showroomlarımıza sizi bekliyoruz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.